Evet arkadaşlar, bugünkü videoda kostüm alacağım. Şöyle görüyorsunuz, on üç bin tane mücevherim var arkadaşlar. Güzel bir kostüm falan bekliyordum. Yine ben bir seçim yaptım kendi aramda. Bugünkü videoda o kostümü almayı istiyorum. O yüzden bu kostümü alacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Like'larınız benim için gerçekten çok önemli. Hemen şöyle bir katalog, kataloga girelim arkadaşlar. Şöyle destansı bir kostüm alacağım arkadaşlar. Hemen şöyle. E, Bayraktar Piper'ı istiyordum. Oyuna ilk geldiğinde alamamıştım. O yüzden şimdi mücevher yoluyla da açıldı. beş bin mücevhere bunu vermek istiyorum. Zaten geriye sekiz binden falan fazla kalıyor. iki tane üç tane de kostüm alırım diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir isterseniz satın alma onayına basalım. beş. Şöyle Bayraktar Piper gelsin. Bence güzel bir kostüm ya. Atışları falan güzel. Çok tatlı bir kostüm ya. Şöyle hayırlı olsun alırım arkadaşlar mutlaka yorumlara. Şöyle bakalım ne veriyor. Güzel. Bir tane de pin vardı. Bir tane de şey vardı. Oyuncu simgesi. Hemen şöyle bir şuraya koymak istiyorum. Oyuncu simgesini bulursam koyayım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım da. Muhtemelen altlarda bir yerde. Ha tamam, buldum. Şöyle. Tamam. Piper'ı bulalım arkadaşlar hemen. Şöyle yedi yüz seksen sekiz kupa yapmışım, güzel. Tamam, şöyle. Baya bir Piper kostüm varmış bende ya. Güzel. Bence çok güzel bir kostüm. Pini falan hareketli mi ona bakacağım şimdi. Şöyle hareketsiz pin arkadaşlar ama olsun. Bence animasyonları falan ben çok güzel bir şey. Yani bunu nerede oynayabiliriz onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir basket maçında denemek istiyorum. Şöyle bir solo denemek istiyordum ama kafası derisinde Piper gitmez diye düşünüyorum. O yüzden basket savaşı bence en iyi uygun map bu Piper için. Umarım kazanırız ya. Şöyle düşük kupa falan da oynamıyorum. Bir kostümü test edelim arkadaşlar, nasıl kostüm falan. Şöyle maçımız açıldı, bayağı bir güzel. Atışları gerçekten çok güzel, renk değiştiriyor. Bir tane papağan atması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şöyle. Şu Larry ve Lawrie benim için bayağı bir sıkıntı. Güzel Fang var bize de. Aslanım be. Çok iyi gidiyor. Hadi bir atarsın kanka. Güzel. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Bizim Fang iyi oynuyor. Tamam. Şöyle şunu aldım. Şunu da aldık. Güzel.
Şöyle. Bakalım girdi, güzel. Titano helal olsun, vallahi girdi ya.
Can you try to understand how a touch can cause explosions?
Tamam tamam. Şöyle hemen topu uzaklaştırmam lazım. Shelly var. Zaten Shelly bayağı bir iyi Fang'e karşı özellikle. Çok iyi. Tamam, adamdan atamadım. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, güzel ikilik. Atlas, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Biz şu an dört puanız. Hadi Fang, ne yapıyor bizim Fang ya? Üçlük atamaz umarım. Oha, maç comeback attılar ya. Aha. Tamam, şunu aldım. Hadi be. Tamam hadi Shelly atarsın. Aha. Adamlar atamadılar ya. Shelly acilen ulti kasması lazım. Yoksa bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Tamam, güzel Shelly ultisi var. Tamam. Çok iyi. Maç çok heyecanlı. Tamam, şöyle bin sekiz yüz vurdum. Hadi Fang. Aha vallahi sinir krizi geçireceğim. üç atışta ikisi tutmadı. Hadi Shelly, ne yapıyorsun? Random pişmanlık arkadaşlar. Oha. Adamlar comeback attı ya, yemin ederim. Neyse arkadaşlar ya, yapacak bir şey yok. Adamlar dört sıfırdan çevirdi ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani, olsun. Her maç kazanacağız diye hiçbir şey yok zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak bana destek olabilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.